Bu bir çatışma değil. Bu planma, planlanmış, organize edilmiş bir soykırımdır. Suriye'de yaşanılan soykırımını biliyor musunuz? H T Ş altı Mart'ta resmen Alevilere karşı cihat ilan etti. Son üç ayda en az yedi bin Alevi işkenceyle katledildi. kırk binden, kırk binden fazla Alevi sorgusuz sualsiz tutuklandı. Nerede oldukları bilinmiyor. Kadınlar kaçırıldı, sistematik tecavüze uğradı. Köyler yakıldı, ibadethaneler yerle bir edildi. Alevilerin Esad yanlısı gibi genellemelerle yaftalanması mezhepsel ayrımcılığın en tehlikeli örneklerinden biridir. Bu söylem Alevi toplumunu yalnızlaştırmak, ötekileştirmek ve toplumsal barışı zedelemek için kullanılan bir araca dönmüştür. Aleviler bu nefret söylemiyle hedef haline getirilmiş ve topluca yok edilmeye girişilmiştir. Öldürülen çocuklar, diri diri yakılan insanlar rejimin kalıntıları olarak gösteriliyor. Bu vahşetin failleri devlet adamı olarak kabul ediliyor. Katiller meşrulaştırılıyor. Colani katil, Alevi mağdur. Colani ve cihatçı çetesi Avrupa'nın başkentlerinde diplomatik görüşmeler yaparken Aleviler bu topraklardan silinmeye çalışılıyor. çalışılıyor. H T Ş uluslararası arenada yeni Suriye'nin sözde istikrarını sağlayacak güç olarak gösterilirken Aleviler yok edilecek bir sorun olarak sunuluyor. Suriye'de Aleviler katledilirken Türkiye Dışişleri Bakanı ve MİT Başkanı katliam bölgelerini ziyaret etmek yerine Colani ile görüşerek destek görüntüsü vermiştir. Bu durum Alevi toplumunun vicdanında derin bir yara açmıştır. A K P M H P iktidarının H T Ş ve cihatçı Selefi çeteleri verdiği destek Türkiye'yi bu suçların bir parçası haline getirmiştir. Bu mudur adalet? Soykırım yok saymak, suça ortak olmak. Faşist A K P hesap verecek.
Dünya bu suçu işlemeye devam edemez. Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, A B D ve diğer devletlere çağrımızdır. Sizleri Alevilere, Dürzilere, Hristiyanlara ve diğer azınlıklara yönelik soykırıma karşı açık bir tavır almaya davet ediyoruz. Ebu Muhammed El-Colani ve H T Ş derhal terör örgütü ilan edilmelidir. Suriye'deki Alevi katliamları uluslararası hukuk çerçevesinde insanlığa karşı suç olarak tanınmalıdır. Bunun davasını da açtığımızı buradan ilan ediyorum. Soykırımın failleri yargılanmadan bu dava bitmez. H T Ş'ye sağlanan tüm finansal, askeri ve siyasi destek kesilmelidir. Alevilerin, Dürzilerin ve Hristiyanların yaşadığı bölgeler uluslararası koruma altına alınmalıdır. Suriye'de azınlıklar halklara yönelik suçları araştırmak için bağımsız bir soruşturma komisyonu kurulmalıdır. Keyfi şekilde tutuklanan, kaybedilen Aleviler, Dürziler ve Hristiyanlar için acil bir tahliye süreci başlatılmadı, başlatılmalıdır. Dünya bu katliama daha ne kadar sessiz kalacak? Uluslararası hukuk sadece güçlülerin çıkarını mı koruyor? Eğer bu suçlarla harekete geçilmezse bu insanlık utancının bir parçası olacak. Alevileri yok edenlerle anlaşanlar bu suçun ortağıdır. Alevileri öldürenlerle el sıkışanlar bu kanın sorumlusudur. Aleviler vardır, Aleviler, Alevilik haktır. Uluslararası toplumun görevi katillere pazarlık yapmak değil, onları yargı önüne çıkarmaktır. Suriye'deki Alevi katliamlarını durdurun. Katiller yargılansın. Ne cihatçı teröre ne de hiçbir türüne geçit yok. Topluma çağrımızdır. Bu soykırıma karşı susan herkes bu suça ortak olur. Bu vahşeti durdurmak için sessiz kalınamaz. Aleviler, Dürziler, Hristiyanlar ve tüm halklar bu insanlık suçuna karşı birlikte durmalıdır. Bugün burada olduğu gibi. Ses yükseltin, adalet için birleşin, katliamları durdurana kadar susmayın.
on yedi Mart'ta Brüksel'e gelmesi beklenen savaş suçlusu ve terörist Colani görüşme masalarına değil, Lahey'de yargılanmaya gönderilmelidir. Bu nedenle dört bir yanda suç duyurusunda bulunduk. Herkesi Colani ve çetelerine karşı harekete geçmeye davet ediyoruz. Colani ve çetelerine birlikte dur diyelim. Bu sadece Alevilerin mücadelesi değildir. Bu insanlığın onur mücadelesidir. Aleviler vardır, Alevilik haktır. Adalet yerini bulana kadar bu çığlık dinmeyecek. Aşk ile. Faşizme